Efendim, çözüm sürecine ilişkin merak edilen gelişmeler var. H D P'den e, resmi bir geri dönüş beklentisi e, açıklamaları geliyor. İmralı'ya gidiş, heyetin genişlemesi ve üçüncü gözle ilgili Bakanlar Kurulu toplantısının ardından bu beklentinin olduğu mesajını verdiler. Bir de e, Sayın Selahattin Demirtaş'ın resmi e, geri dönüş beklentisi H D P'den gelen açıklamalar var efendim bu yönde.
Pardon, nasıl oldu? Kim söylüyor, ne istiyorlar? Bugün mü?
Evet, e, beklentiler dile getiriliyor.
Bugünlerde.
İmralı'ya gidiş, heyetin genişlemesi ve üçüncü gözle ilgili olarak bir de Sayın Demirtaş'ın sözleri var. Ee, size yönelik sözleri, sizin açıklamalarınızın çelişkili olduğunu savunarak mütabakat yoksa, sekreterya yoksa, müzakere başlamayacaksa hükümetle toplantılarda bize anlatılan nedir diye soruyor. Buna da yanıtınız ne olur efendim? Teşekkürler.
Gazetecilerimiz, basınımız her şeye meraklıdır ama bir şeyi hiç merak etmedi. Deniz Seki nasıl yakalandı? Günlerce gazeteler, televizyonlar yazıyor. Bir başka olay, bir başka olay. Peki hiçbir gazeteci Sayın Demirtaş'ın bir ay boyunca, hatta bir buçuk ay boyunca nerede olduğunu, grup toplantılarına niçin gelmediğini, niçin basınla yüz yüze görüşmek imkanı bulmadığını merak etmedi mi? Sormadı mı? Sormak ihtiyacını duymadı mı? Duymadı diyelim. Ama biz neler olduğunu, neler bittiğini çok iyi biliyoruz. Buradan bir tavsiyem var. Siz egosu yüksek bir insan olabilirsiniz. Ama Türk siyasetinde başarılı olma şansınız var. Sahici olun, kendiniz olun. Ve çözüm sürecini tıkayacak, çözüm sürecini başka noktalara götürecek hiçbir şey yapmayın. Bakın ne yapıyorsunuz? Siz sekreterya, ben kaç yerde sekreterya olabilir? Bu makuldür, haklı bir taleptir. on beş yıldır cezaevinde bulunan bir insana önem veriyorsanız, çözüm sürecinde onun vereceği mesajları önemli görüyorsanız, onun bu talebinin yerine getirilmesi lazım. Ama nasıl? Cezaevi şartları içerisinde. Bunun bir formülü bulunabilir. Ben bunu söylüyorum, siz sekreterya şunlardan, şunlardan, şunlardan olsun diyorsunuz. Bu aramızda konuşulmuş, anlaşılmış bir mesele değil. Ziyaretçi heyetleri daha kalabalık olsun diyorsunuz. Olabilir. Hiçbir yerde olmaz demedik. Ama siz bunu bazen şu kadar sayıya çıkarıyorsunuz. İçerisine şunları koyuyorsunuz. Üçüncü göz diyorsunuz. Bir başka şey diyorsunuz. Bunların iki türlü zararı var. Bir, hükümeti zor duruma düşürüyorsunuz. Çünkü siz bunları söylediğinizde hükümet bunları vaat etmiş gibi oluyor. Hayır, biz kurumsal olarak bunlar olabilir, üzerinde çalışalım diyoruz. İkincisi, Öcalan'ın bile talep etmedi. Öcalan'la siyasi bir hükümet olarak görüşmediğimiz, MİT'in bu görüşmeleri yaptığı bilindiği halde onun taleplerinin dışında bir takım şeyler ileri sürmek suretiyle Öcalan'ı da zor duruma düşürdüğünüzü bilmiyor musunuz? Siz kimin sözcülüğünü yapıyorsunuz da Öcalan'ı itibarsız hale getirmek istiyorsunuz?